Merhaba gençler. Dikdörtgen konusunun ikinci bölümünde farklı soru kalıplarını göreceğiz. Hemen bakalım, şöyle bir notumuz var. Diyor ki bazı durumlarda üçgenlerde benzerlik kullanılarak dikdörtgen problemleri çözülür. Bakın üçgenlerde benzerlik çok önemli bir konu. Dikdörtgenin içinde karşınıza çıkar, yamuğun içinde, karenin içinde, her şeyin içinde karşınıza çıkar. Onun için benzerlik konusunu çok iyi bilmeniz gerekiyor. Hemen bakalım. Peki bu dikdörtgenin içine benzerlik nasıl çıkar? Nasıl karşımıza çıkar? Örnek üzerinde gösteriyorum. Çok dikkatli dinleyin gençler. Şimdi bir dikdörtgenimiz var gördüğünüz gibi. A, B, C, D'nin dikdörtgen olduğunu görüyoruz. Niye? Çünkü bütün iç açıları 90'ar derece. Buna göre diyor x nedir diye soruyor. Şimdi şöyle baktığın zaman ne yapabilirsin ilk etapta? Dersin ki yani hocam burası 6 ise karşısı da 6 olur. 6'nın 4'ü buradaysa buraya ne kalır? 2 kalır. Başka da bir şey yapamazsın, doğru mu? Peki biz ne yapacağız? Böyle bakacağız mı soruya? Hayır. Benzerliği kullanacağız. Diyoruz ki şu iki üçgen birbirine benzer. Niye benzer biliyor musunuz? Açılara isim verin. Şu açıya alfa deyin, şu açıya beta deyin. Alfa artı beta kaç derece? Alfa artı beta 90 derece değil mi? Niye? Üçgenin iç açılarının toplamı 180. 180'in 90'ı buradaysa bu ikisinin toplamının ne olması lazım? 90. Şimdi alfa artı beta madem 90, şuraya da kaç kalıyor bakın? 90 ya burası. Burası beta ise buranın ne olması lazım? Alfa. Burası alfa ise buranın ne olması lazım? Beta olması lazım. Gördüğünüz gibi bu üçgenin de açıları alfa beta 90. Şu üçgenin de açıları alfa beta 90. Açılar aynı olduğu için burada ne benzerliği var? Açı, açı benzerliği var. Değil mi? Ne diyordu açı açı benzerliği? Örneğin burada alfanın karşısında kaç var? Büyük üçgende alfanın karşısında 8 var. Aynı açının karşısında diğer üçgende ne var? 4 var. Benzerlik oranı 8'e 4. Yani bu üçgenin kenarları bu üçgenin kenarlarının kaç katı? 2 katı değil mi? Bakın 8'e 4. Şimdi o zaman beta'nın karşısında 6 varsa diğer üçgende beta'nın karşısında ne olmalı? 2 katı olacak ya. 3 olmalı. Demek ki beta'nın karşısı yani x'in ne olması gerekiyor? X'in gençler 3 santimetre olması gerekiyor. İşte bakın ne benzerliğini kullandım burada? Açı, açı benzerliğini kullandım. Devam ediyorum. Bakın bir benzerlik de burada var. X'in ne olduğunu soruyor. Bir kere öncelikle şekil bir dikdörtgen. Dikdörtgen olduğu için burası 6 ise buranın da ne olması lazım? Yine 6 olması lazım. Açılara isim verin siz de. Şuraya atıyorum A deyin, buraya B deyin. A artı B kaç derece? 90. Dolayısıyla burasının tamamı da 180 ya. 180'in 90'ı buradaysa şu ikisinin toplamı da 90 olacak. Onun için buraya ne kalıyor? Buraya A, buraya da B kalıyor. Şu üçgenin de açıları AB 90. Şu üçgenin de açıları AB 90. Ne benzerliği var? Açı, açı benzerliği var. Hemen şimdi bunu uygulayacağım. A'nın karşısında ne var küçük üçgen, büyük üçgende? 4 var.
Aynı şekilde A açısının karşısında diğer üçgende ne var? 6 var, gördünüz mü? Bakın şu üçgende A'nın karşısında 4, diğer üçgende A'nın karşısında 6 var. Eşittir bu oran. B'nin karşısında ne gelmiş burada? B'nin karşısında bakın şu üçgende 6 gelmiş. Peki diğer üçgende B'nin karşısında ne gelmiş? X gelmiş. Bakın 4'ün 6'ya oranı 6'nın X'e oranına ne olmalı? Eşit olmalı. Ne yapacağız peki hocam derseniz burada içler dışlar çarpımı. Değil mi? Böyle bir eşitlikte içler dışlar çarpımı birbirine eşittir. 4x eşittir 6 kere 6'dan 36'ya. Her iki tarafı 4'e bölerseniz x'in kaç santimetre olduğunu görürsünüz. X'in 9 santimetre olduğunu görürsünüz. Bakın ne yaptım yine? Benzerliği kullandım arkadaşlar. Benzerlik çok önemli. Devam ediyorum. Peki burada ne benzerliği var hocam derseniz bakın burada da bir benzerlik var. Kelebek özelliği gördünüz mü? Kelebeğin kanatlarını gençler. İki üçgen birbirine benzer. Ne özelliği varmış burada? Kelebek özelliği. Bakın bunları eğer hatırlamıyorsanız açın benim videolarımda benzerlik konusunu izleyin. Çok yakın bir zamanda benzerliği de yükleyeceğim. Şimdi iki üçgen arasında ne özelliği var? Kelebek özelliği var. Benzer bunlar. Bakın benzerlik oranı 1'e 2 gördünüz mü? A'ya 2A. Demek ki bu üçgenin kenarları bu üçgenin kenarlarının kaç katı? 2 katı. O zaman burası 4 ise AF, DE'nin ne olması lazım? 2 katından 8 olması lazım. X ortaya çıktı. Neden çıktı biliyor musun? Şimdi şurası kaç yaptı? AB 4, 11 daha 15. Burası 15 ise şuranın da kaç olması lazım gençler? Karşısının da 15 olması lazım. 15'in 8'i buradaysa x'e ne kaldı? X'e 7 kaldı değil mi? 8 ile 7'yi toplarsanız 15 yapar. Demek ki x'in ne olması gerekiyormuş? X'in 7 santimetre olması gerekiyor. Bakın burada da kelebek özelliğini kullandık. Aynı şekilde burada da kelebek özelliği var gençler. Neden kelebek özelliği var? Gördünüz mü? Şu üçgenle şu üçgen kelebek özelliğine göre birbirine benzer. Ve benzerlik oranı 1'e 3. Niye? Burada bakın A karşısında ne var? 3A var. 1'e 3. O zaman burası x ise karşısının ne olması gerekiyor? Karşısının 3x olması gerekiyor. Ve diyeceksin ki hocam bu bir dikdörtgen olduğu için AB uzunluğuyla DC uzunluğu nedir birbirine? Eşit. AB DC'ye eşit. Peki AB nedir? AB 4. 6 da 10. 10 artı x'tir. Doğru mu? AB böyle değil mi? 6, 4 daha 10. 10 artı x. Yukarısı ne? 3x. 10 artı x neye eşittir? 3x'e. Artı x bu tarafa nasıl geçer? Eksi x olarak geçer. 3x'ten 1x çıkartırsam ne olur? 2x. Eğer 2x 10 ise 1x ne yapacak? Tabii ki de 5 yapacak. Gördüğünüz gibi x'i burada kaç buluyoruz gençler? 5 santimetre olarak buluyoruz. Devam ediyoruz.
ABCD'nin bir dikdörtgen olduğunu söylüyor. Burayı da 30 derece vermiş. Hemen eksik açıları tamamla. Burası 30 ise şurası ne yapar? 60. 30, 60, 90 üçgeni. Burası 60 ise buraya ne kalır? 30. Buraya ne kalır? 60. Özel bir üçgendir bu. Burası 6 olduğu için karşısında ne olması lazım? Yine 6 olması lazım. 60'ın karşısında 6 varsa 30'un karşısında ne olur? Hatırlıyor musunuz 30, 60, 90 üçgenini gençler? 30, 60, 90 üçgeninin şöyle bir özelliği vardı. Hemen hatırlatalım. 30, 60, 90 üçgeni. Şuraya 60 diyelim. Şuraya 30 diyelim. Diyor ki 30'un karşısında ne varsa atıyorum 1. 90'ın karşısında bunun tam 2 katı olur. 60'ın karşısında ise 30'un karşısındakinin kaç katı olur? Kök 3 katı olur. Bakın 60'ın karşısı 30'un karşısı, yani şuranın kaç katı? Buranın kök 3 katı. O zaman burayı nasıl bulurum ben? 6'yı kaça bölerim? 6'yı kök 3'e bölerim. 6 bölü kök 3. O da şöyle yapar mı? Her iki tarafı kök 3 ile çarparsanız 6 kök 3 bölü kök 3 çarpı kök 3 de 3 yapar. 6 kök 3 bölü 3'tür. 3'e bölündü 1, 3'e bölündü 2. Ne çıktı bakın şu EB uzunluğu 2 kök 3 çıktı. 30'un karşısındakinin kaç katıydı 90'ın karşısı? 2 katıydı. O zaman x de ne olacak? 2 kök 3'ün 2 katı olacak. Sen bunu 2 ile çarparsan ne olur? 4 kök 3 olur. Dolayısıyla x'in cevabı ne olacak gençler? 4 kök 3. Devam ediyoruz gençler. ABCD dikdörtgenmiş. X'in ne olduğunu söylüyor. Gençler neydik biz? Dikdörtgende köşegenler birbirini ortalar ve bunlar birbirine eşittir. Yani burası 10 ise şuranın da ne olması lazım? 10 olması lazım. Şurada bir dik üçgen var, gördünüz mü? Özel bir üçgen var burada. Hipotenüsü kaç yapıyor? 20. Kenarlarından birisi 12. Diğeri ne olur? Bakın aslında bakın şu üçgeni buraya taşıyorum. Dikkatlice bakın. Aslında bu üçgen 3, 4, 5 üçgeninin neyi? Bir katı. Bakın 12, 3'ün 4 katı, 20, 5'in 4 katı değil mi? 3, 4, 5 üçgeni ya. Bu da ne olacak? 4'ün 4 katı olacak. Yani x'in ne olması gerekiyor? X'in 16 santimetre olması gerekiyor gençler. 3, 4, 5 üçgeninin neyi var karşımızda? 3, 4, 5 üçgeninin bir katı var. Ona göre soruya dikkatli bakacaksınız. Hemen şöyle bakalım. ABCD bir dikdörtgen diyor. Bakın şurada bir 20 derecelik açı vermiş. BDC açısı 20 derece ise alfa nedir diyor. Bakın bir de bir eşitlik vermiş. AE ile bakın şu parçayla gördünüz mü? AE'yi şöyle kırmızıyla tarıyorum.
AE ile neresi eşitmiş? DB. Lan diyorum ki AE ile DB'nin bir alakası var mı? Yok. AE ile DB'den bir şekil çıkmıyor. Ama bu eşitliği de bizim kullanmamız lazım. Nasıl kullanacağız? Diyoruz ki bakın bu çok önemli. DB bir köşegen değil mi? Bunun köşegenleri de birbirine eşit değil mi? O zaman ben de diğer köşegeni çizersem, çünkü DB ile AC sonuçta birbirine eşit değil mi? Bakın ne oldu? Bir tane ikizkenar üçgen geldi. Niye? Çünkü bu AE uzunluğuyla artık AC uzunluğu nedir? Birbirine eşit. Ve şu üçgen nasıl bir üçgen? Şu üçgen ikiz kenar bir üçgen. İkizkenar üçgenin taban açıları birbirine eşittir. Şimdi öncelikle şu açılarımızı bir yerleştirelim. Burası 20 ise şuranın da 20 olması lazım. Aynı şekilde buranın da ne olması lazım? Yine 20 derece olması lazım. Evet şimdi ve burası 20 derece ya. Şimdi burası 20 ise 90'dan 20 çıkarsa buraya ne kaldı? 70. 70 artı alfa yaptı mı şu açı? Gördünüz mü? Şu açı da 70 artı alfa yapacak. Değil mi? Niye? Çünkü bu üçgen ikizkenar üçgen. 70 artı alfa ise burası. Buranın da ne olması lazım gençler? 70 artı alfa olması lazım. Ve şimdi artık şu üçünün toplamı kaç derece? Bu üçünün toplamı 180 derece. Şu bir üçgen ya, CAE. Topluyorum şimdi 70 artı alfa artı 70 artı alfa artı 20 eşittir ne diyeceğim? 180, 70, 70 daha 140, 20 daha 160 artı 2 alfa eşittir 180. 160 bu tarafa eksi olarak geçer. 2 alfa eşittir o zaman ne olur? 20 derece olur. 2 alfa 20 ise 1 alfa da ne olur gençler? 10 derece olur. Bakın soru baba bir soru ama biz ne yaptık? Bunu rahatlıkla çözdük.